Hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'ın Evander aşkı depreşti. Mertens'in yerine. Galatasaray'ın Mertens'in boşluğunu M L S'de forma giyen Evander ile doldurmayı hedeflediği iddia edilmiş. Foot Mercato'nun haberine göre Galatasaray yönetimi Mertens'in boşluğunu M L S'den doldurmak istiyor. Haberde Sarı Kırmızıların F C Cincinnati forması giyen Evander'i gündemine aldığı iddia edildi. Ayrıca iki bin yirmi yedi yılına kadar kontratı bulunan Evander'in performansı Sarı Kırmızılı yetkililerin ilgisini çekebilir. Galatasaray iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun başında Evander'i gündemine almış ancak Mertens'i kadroya katmıştı. Daha önce Danimarka'nın Midtjylland kulübünde forma giyen yirmi altı yaşındaki Brezilyalı bu sezon tüm kulvarlarda on dokuz maçta dokuz gol altı asist yaptı. Galatasaray iki bin yirmi ikinin yaz döneminde Midtjylland'dan Evander'i kadroya katmak için girişimlerde bulunmuştu. O dönem kulübün yüksek bir bonservis talep ettiği Brezilyalı oyuncunun transferi gerçekleşmemiş ve sonrasında Ocak iki